Merhaba Ganzalora kanalı takipçileri. Tekrardan hoş geldiniz. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Kamp Nerake'den, yani Red Cloud Mesa civarında Quilboar'ları püskürtmüş ve kendimizi kanıtlamak için bir ritüel yoluna girmiştik. Bu ritüelde kendimizi Bloodhoof Village'da Bloodhoof Village'da bulduk. Buradan devam ediyoruz.
Greetings, traveler. The winds guide you.
Alalım ilk görevimizi. Poison Water. Burada ne istiyor? Goblinler ve hizmetkarları kutsal su kuyularımızı kirlettiler. Buna izin veremeyiz. Her bir kuyuyu temizlemek için bir arınma totemi yapmalıyım. Sonra totemi kuyuya getirmeli ve bir arınma ritüeli gerçekleştirmelisin. İlk önce Winterhoof su kuyusu için bir temizleme totemi oluşturacağız. Bunu yapmak için toprak yardımını sunmalıdır. Pençeleri için çayır kurtlarını ve kuş pençeleri için de yetişkin Plain Strider'ları avlamalısın. Güneybatıdalar, pençeler ve kuş pençelerle bana dön Menista.
Walk with the earth, mother.
Evet, avcılığımıza devam ediyoruz bir nevi. Zehirlenen sularımız varmış. Onları arındırmak için bazı eşyalara ihtiyacımız var.
What brings you here?
Bu arada geçen bölüm bahsetmedim ama şu, şu karşımda gördüğünüz Baine Bloodhoof, yani namı değer Cairne Bloodhoof'un oğlu.
Walk with the Earth Mother.
İlk bölümü hatırlarsanız size bahsetmiştim. Warcraft üç Frozen Throne yamasında Baine Bloodhoof'u kurtarıyorduk Centaur'ların elinden. Orklar yardımcı oluyordu Cairne'e ve bu sayede Cairne kendine gelip bize yardımcı oluyordu Admiral'ı yenmemizde. Böyle bir hikayemiz vardı. İşte o Baine Bloodhoof karşımızda, o kurtardığımız çocuk şu an karşımızda yetişkin olarak duruyor. Ondan görev alalım.
Hail.
Toprak Ana'nın ayinlerinden biri olan Vizyon ayini Thunderbluff'ın büyüklerinin saygısını kazanman için sana rehberlik edecek. Dediğim gibi büyüklerin saygısını kazanmak için uğraşıyoruz sürekli şu anda. Halkımız toprağın en kutsal sağlayıcımız ya da destekçimiz olduğunu öğrendi. Ritüel vizyonda yer almak için köyün ruhani lideri Zarman Tumus ile konuşmalısın.
Go in peace.
Konuşalım ama ben diğer görevi de almak istiyorum.
Ah, I've been expecting you.
Bu topraklara zarar veren birçok çatışma var. Umarım benim şahit olduğum kadar çoğuna şahitlik etmezsin. Yine de senden araştırmanı isteyeceğim biri var. Kontrol edilmezse küçük bir tehdidin bile topraklarımız için ne kadar korkunç olabileceği konusunda sana bir fikir verecektir. Pelemein Nolleri Bloodhoof'un güneyine ve batısındaki bir mağaraya yerleşmişler. Onlarla iletişim kurma çabalarımıza saygısızlık ediyorlar ve Mulgore'un vahşi yaşamını dizginsiz bir şekilde katlediyorlar. Sözler artık bir anlam ifade etmiyor.
May the eternal sun shine upon thee.
Pelemeis toprağa ve sakinlerine daha fazla saygı duysaydı bu çatışma asla olmazdı.
Be careful.
Evet, Noller burada da, Mulgore'da da var. Elven Forest'ta da vardı, hatırlıyor olmasınız. Elven Forest'ta da River Paw Nolleri vardı. Burada da sıkıntı çıkarıyorlar. Yani hep bütün ırklara, diğer ırklara sıkıntı çıkaran bir ırk. Yarı akıllı oldukları için yani ne yapacaklarını şaşırmış bir ırk ya aslında. Yani akıllarını kullanamıyorlar bir türlü.
Well met.
Bana geleceğini hissettim Druid. Toprak ananın ayinlerini geçmeye çalışan birini her zaman tanırım. Vizyon ayininden geçmek için görücülerin suyu yapmak için Water of the Seers dediği şey bu. Görücülerin suyu yapmak için gereken eşyaları toplaman gerekiyor. Mulgore'daki su kuyularının çevresinde bulunabilecek kuyu taşlarına ihtiyacım olacak. Topraklarımızdaki güçlü ağaçların altına düşen Embercorn'u bunlarla birleştireceğim. Bu reaktif şeyler büyülü unsurlar içerir ve kabile ateşinden önce demlenip tüketildiğinde demlenip tüketildiğinde bir vizyonla karşılaşmanıza neden olur. Onu takip et ve seni bu kutsal arayışın bir sonraki adımına götürecek. Götürecektir.
We shall meet again.
Tamam, onu da aldık. Başka görevler de var, onları da alalım.
Well met.
Swoop Hunting. Swoop kurnaz bir kuştur. Bulunması ve avlanması zordur. Swoop Quest koleksiyonu bir avcı için zekanın ve kararlılığın bir göstergesidir. Bu görevi üstlenmeye hazırsan ovalara gir ve swoop'ları avla. Bana onların tüylerini getir ve klanına onur getir. Swoop'lar Mulgore'da herhangi bir yerde bulunabilir. Ancak onları tespit etmek için gözlerin keskin olmalı ve toynakların onları yakalamak için hızlı olmalıdır.
Be careful.
Avcılık görevi alıyoruz sürekli. Başka bir görev alamadık daha henüz. Adam akıllı. Diğer görevler biraz daha levelimizi aştığı için daha sonra almayı düşünüyorum. Uuu. <laughs> Gerçekten <laughs> şuraya bakar mısınız? Bize bunlardan gerekiyor. Kozalak. Swoop dediği şeyler de bildiğimiz akbabalar gördüğünüz gibi. Bunlardan öldüreceğiz. Avlamaya devam. Evet, ilk kodumuzu bulduk. Kodolar Taurenlerin mountları. Genelde binek olarak bunları kullanıyorlar. Neleri bunlar da daha olan, yani yavruları. Rengi daha değişik olan bir tane var.
Tamam, gittik gittik. Mul Thunderhorn getirdik. Pençeleri. Al buyur.
What brings you here?
Var var al. İyi iş çıkardım Menista. Bunları alıp güçlerini bir arama totemine bağlayacağım. Yap bakalım. Evet, yaptı totemi. Winterhoof su kuyusunu temizlemek için totemi yaptım. Şimdi onu kuyuya götürmeli ve bir arınma ritüeli gerçekleştirmelisin. Onu Güneydoğu'da iğrenç goblinler tarafından korunurken göreceksin. Bu kolay bir iş olmayacak ama sularını bir daha kullanacaksak bunu yapmalısın. Şans seninle olsun Menista.
May the eternal sun shine upon thee.
Totemimiz burada. Gidip suyu temizlememiz lazım. Zaten ritüel görevi için de oraya gitmemizi istiyordu. İkisini aynı anda yapmış oluruz. Venture Co. Hireling denilen karışık bir grup var. Bu grupla ilgili şöyle bir bahsetmek gerekiyor. Yani bu Co Company, yani Venture Company, Venture şirketinin kısaltması. Bu şirketin olayı nedir? Ondan bahsedeyim. Bunlar bir çeşit böyle e, para kazanmak için sağdan soldan kiralık savaşçı, kiralık asker, işte her neyse onlardan e, kiralayan bir şirket. Bu şirketin amacı böyle dünyada işte maden değerli ne varsa her şeyi sömürmek, almak, kendi bünyesinde tutmak, ticaret yapmak. Ama bunu yaparken hiçbir yere saygısı olmadan tamamen doğayı içe sayarak yaptığı için aslında kötü bir şirket bu. O yüzden yani bir nevi kara borsa çalışanları diyebiliriz.
Bunların başında bir kartel var. Zaten bunun kendisi direkt bir kartel, şirket adı altında. Karanlık işler yapılıyor daha çok. Aldıkları, topladıkları madenleri kime sattıkları, ne yaptıkları hiç belli olmayan bir şirket aslında. Genelde goblinler başı çekiyor ama gördüğünüz gibi işin içinde ogreler de olabiliyor. Gnollar da olabiliyor. İnsanlar da olabiliyor. Çok kültürel bir yer. Buradan taşları bizden istemişti ritüel için. Onları da alalım. Ogrelerden şu an bahsetmem gerekmiyor. Çok önemli bir konumda değil şu anda. Daha sonra bahsederim. Bunlarla ilgili spesifik bir görev çıkarsa. Ama Venture Company'ye, şirketine katılan ayrı bir ırk da bunlar da yani. Birçok yerde göreceksiniz bunlardan. Onları görmüştük zaten. Bir tane de insan öldürelim. Her birinden öldürelim bir tane. Görevimizi tamamlayalım. Ve saldırmayacakları kadar temizledik sanıyorum. Dedim ve yaparız. İptal olmuyormuş. Evet, buradaki kirletilen suyu temizlemiş olduk böylece. Daha doğrusu zehirlenen suyu temizlemiş olduk. Arındırmış olduk. Goblinler dediğim gibi çok aç gözlü. O yüzden para kazanmak için yapmayacakları şey yok. Doğaya zarar vermek için onların umurunda bile değil. Bunların böyle kendini para için patlatan goblinleri bile var. Bastıkları yer inliyor be. Resmen yeri sarsıyorlar. Bu swoop'lar ne kadar nadirmiş ya. Göremiyoruz etrafta düzgün. Nihayet bitirdik görevi. Terledim, bir ıslanalım biraz.
Kodaya bindiğimizi söylemiştim. Buradakiler daha küçük duruyor ama sanki daha büyük oluyordu bunlar. Yanlış hatırlamıyorsam.
Greetings.
Senin dediğin iki şeyi getirdim, buyur. Görüyorum ki kutsal topraklarımızdan toplamayı öğrenmişsin. Water of the Seers'i hazırlamam sadece bir dakikamı alacak. Dur bakalım. E, tüketmen için hazır diyor. Şimdi sana Water of the Seers'i sunuyorum. Hazır olduğunda kabile ateşinin yanındaki suları tüket. Kutsal suları bir kez içtiğinde ateşin önünde görünün gerçekleşmesi sadece birkaç dakika alacaktır. O noktada kaderini takip etmek sana kalmış.
Wind be at your back.
Tüyleri topladım, buyur.
How may I aid you?
Al. Tüyleri toplamanın kolay bir iş olmadığını biliyorum Menista. Bunu yaparak liyakatli bir druid olduğunu kanıtlıyorsun. Bloodhoof köyünde olmana sevindim.
Ancestors watch over you.
Ancestor watch over you.
Ah, I've been expecting you.
Yaptığın işin haberi birkaç dakika önce bana ulaştı. Kuyunun yanındaki hayvanlar şimdi bile hevesle oradan su içiyor. Ülke için harika bir şey yaptın. Bu ülke ve Tauren halkı için harika bir şey yaptın. Thunderhorn Cleansing totemini oluşturmak için Mulgore ovalarının yırtıcılarının pençelerini toplamalısın. Stalker pençeleri için kır kurtlarını ve puma pençeleri için düz arazi pumalarını avla. Sonra bana geri dön. Doğu ve batıda kır kurtlarını ve flatland pumalarını bulacaksın.
Ancestors watch over you.
Gene bir avcılıkla alakalı bir ilerleyiş. Ama bu seferki avcılık değil nihai amacımız. Bu venture şirketinin pisliklerini temizlemek yani.
Ancestors watch over you.
Ancestor watch over you. Sürekli atalar seni izliyor diyor. Nollara geldik. Nollar ile iyi anlaşmaya çalışmıştık ama onlar bize cevap vermedi. Aksine zıt davrandı. O yüzden biz de mecburen onlara karşı savaşıyoruz.
Not enough mana.
Gidin saçma sapan gruplara hizmet edin. Barış içinde yaşamak varken hep aklı selim olan ırklara karşı gelin.
Pelemain kabilesi şöyle mavi renkli bir mavi renkli nollar. Daha farklılar. Burada bir şey var mı diye baktım da yokmuş. Aşağıda Pelemain Noll'lerin bir tane rare move'u var. Pelemain Noll'lerin başı. Onu öldürmeye gidiyoruz. Bakalım bizim için zorlayıcı olacak mı? Elite'i gördük şurada. Snagglespear.
My mana is low.
Onu öldürmemiz için etrafı temizlememiz gerekiyor. Umarım alabiliriz.
I can't cast that yet. I need more mana.
Süper. Acele etme, acele etme. Ben gidip sandığı da açalım, belki güzel bir şey çıkar.
It's too far away.
O da öldürmüşler. Ne bu? Öldürdükleri şey sanırsam bir centaur gibi geldi ama emin değilim. Caniler.
Peleme'nin oğullarını halletmiş olduk hikaye olarak. Tabi burada <laughs> var ama yani hikaye olarak onları bence püskürttük, yok ettik diyebiliriz.
How?
Menista, görevimi ciddiye alman iyi oldu. Toprağa ve o, onun canlılarına saygı önemlidir. Ölüm ve yaşam bir döngüdür, bir zorunluluktur. Kişi başkaları olmadan var olamaz. Bunu düşünmek için zaman ayırıp asla unutmamak için iyilik etmeye devam et. Doğru diyorsun usta.
Go in peace.
Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu ana kadar yaptığımız şeyler avcılığımızı ilerletmek, ritüelimizi ilerletmek ve yakınlardaki Gnoll tehdidini önlemek, yakınlardaki topraklarımıza, canlara zarar veren, kuyularımızı kirleten Venture Company ile Peleme'nin Gnoll'lerini de temizlemiş olduk. Venture Company'nin bu kadar az ve küçük olacağını düşünmüyorum. Sonraki bölümlerde neler olacak göreceğiz. Herkese iyi günler.